Pew Araştırma Merkezi raporu yaklaşık 46 ülkede Covid-19 kısıtlamaları sırasında Hristiyanların baskıya uğradığını gösterdi.
Pew Araştırma Merkezi raporu yaklaşık 46 ülkede Covid-19 kısıtlamaları sırasında Hristiyanların baskıya uğradığını gösterdi. Pew araştırmasına göre dünya genelinde ülkelerin yaklaşık dörtte birinde Hristiyanlar gözaltına alınma ve baskına uğrama gibi fiziksel şiddete maruz kaldı. Rapora göre yaklaşık 46 ülkede Hristiyanlara karşı en az bir çeşit güç kullanıldı. İnanlılar 40 ülkede gözaltına, 11 ülkede saldırıya, 10 ülkede baskına, 4 ülkede yerinden edilmeye ve 3 ülkede ölüme maruz kaldı. Öte yandan dini grupların 69 ülkede Covid-19 kısıtlamalarını ve sağlık önlemlerini ihlal ettiği iddia edildi. 9 ülkede Hristiyanlar Covid-19'u yaymakla suçlandı. Özellikle Mısır'da salgının sorumluluğu Kıpti Ortodokslara yüklendi. Pew Araştırma Merkezi asılsız iddialar nedeniyle ülkede Hristiyanlara yönelik ayrımcılığın şiddetlendiğini açıkladı. Rapor ayrıca Hindistan, Arjantin, İtalya ve Amerika Birleşik Devletleri'nde Hristiyanların sosyal düşmanlıklara maruz kaldığını gösterdi. Öte yandan Hristiyanlara karşı yüksek veya çok yüksek sosyal düşmanlık düzeyine sahip ülke sayısı 2019'da 43 iken 2020'de 40 ülkeye geriledi. Bu sayı 2012 yılında 65 ülkeydi.